Belirlenemeyen, yani kanda eğer virüsü siz saptanamaz bir duruma bu tedaviyle getirdiyseniz artık bu kişi bulaştırmaz.
Evet. Ha, evet.
B eşittir B. Çok test yapıldı, çok fazla çalışma yapıldı. Yani gerçekten B eşittir B'dir. Siz tedavi altında olan bir kişinin artık korunmasız bir ilişkiyle bile bulaştırmadığını biliyoruz. Ee, artık kanda yoksa vücut sıvılarında da yok. Ee, dolayısıyla bu B eşittir B e, kavramı çok çok önemli. E, tabii bunun e, birçok e, şeyi de var. E, yansıması da oluyor. O kişiyi mesela e, sosyal olarak e, çok e, rahat bir duruma getiriyor psikolojik olarak.
Evet.
Artık bazı kimseler de rahatsızlık duyuyor. Ben de bu var, acaba bulaştırmayayım. Şu işimde bulaştırabilir miyim? Anneme babama bulaştırabilir miyim? Gibi. E, bunu tamamen ortadan kaldırıyor.
Evet.
E, artık e, bu B eşittir B'yi bildiğimiz için çocuk sahibi olmak isteyen biri pozitif biri negatif olan çiftlerimiz var. Onlara çok rahat bir şekilde diyoruz ki bak durum bu.
Hı hı.
Sen rahat bir şekilde e, bebek sahibi olabilirsin. E, normal ilişkine geçebilirsiniz artık. Korunmaz ilişkiye. E, birçok çocuğumuz oldu, birçok bebeğimiz oldu e, bu şekilde. Yani e, sayılamayacak kadar çok faydası olan sosyal açıdan, iş ortamları açısından e, çok çok e, fa-, e, önemli bir kavram bu. Yani ne kadar önemli anlatsam azdır. Çünkü o, o kişi açısından e, baktığımız zaman gerçekten de artık saptanamazsa ben bulaştırmıyorum. O rahatlık önemli bir olay.